Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte güzel bir şerbetli tatlı hazırlıyoruz. Tatlımız çikolata pare. Çikolata pare tatlısını hemen hazırlamaya başlamak istiyorum. Çok güzel ve çok lezzetli olan çikolata pare tatlısını hep birlikte hazırlayalım. İlk önce şerbetini hazırlıyorum. üç su bardağı toz şeker ve üç buçuk su bardağı suyu tencereye koyuyorum. Ocağın altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Şeker erimeye başladı. Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Şekerimiz eridikten sonra böyle fokur fokur bir kaynaması gerekiyor. Kaynamaya başladığında ocağın altını kısıyorum. Üzerine bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum ve karıştırıyorum. Çikolatalı bir tatlı yapıyoruz. Çikolata pare yapıyoruz. Kısık ateşte on dakika artık kaynatıyorum. Çikolatalı bir şerbetimiz oluyor ilk etapta. on dakika bu şekilde kaynatalım. Kısık ateşte kaynatalım, yüksek ateşte değil, bunu da söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynamaya başladı. Kıvamını da görüyorsunuz. Kısık ateşte on dakika kaynadıktan sonra artık ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Bakın şerbetin kıvamını da şöyle size yakından göstermek istiyorum. Şimdi artık hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için yoğurma kabına yüz elli gram oda ısısındaki tereyağını koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. iki adet yumurta ekliyorum. bir çay bardağı pudra şeker ilave ediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Yağınız oda ısısında olur ise çok çabucak parçalanacaktır. Buna dikkat edelim. Sert bir yağ olur ise bizi zorlayacaktır. Karıştırırken üzerine hemen üç yemek kaşığı kahvaltılık sürülebilir çikolatasını ekliyorum ve direkt yoğurmaya geçiyorum. Çırpıcı, mutfak şefi veya spatula ile devam edebilirsiniz veya benim yapmış olduğum gibi elinizin lezzetini vererek yoğurmaya geçebilirsiniz. Malzememiz artık karışmaya başladı. Bu aşamada üzerine yarım çay bardağı irmik ekliyorum. üç tepeleme yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Malzemeler karıştıktan sonra üzerine un ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum.
Un eklerken lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim. Kurabiye hamuru kıvamında güzel bir hamur olması gerekiyor. dört dört buçuk su bardağı un yeterli geliyor. Hamurumuzu görüyorsunuz, artık elimizi bıraktı. Güzelce de toparlanıncaya kadar yoğuruyorum. Bakın, çok güzel bir çikolata pare hamurumuz oldu. Şekerpare sevenler, özellikle çikolata sevenler bir de bu şekilde denesin derim. Bir çay bardağı çekilmiş ceviz içinde ekliyorum ve tekrar yoğuruyorum. Çok yakışıyor içine. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. Hamurdan parçalar alıp yuvarlıyorum. Boyutu tabii ki size kalmış fakat ceviz büyüklüğünde en ideal olan boyut oluyor. Hemen bir parça alıyorum, ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Daha sonra hafif uzatıp mekik şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi mekik şeklini veriyorum ve üzerine bastırıp inceltiyorum. Tepsiye yerleştiriyorum. Bütün çikolata parelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıp ilk etapta yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra da hafif uzun hazırlayıp mekik şeklini veriyorum. Şeklimiz bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi tepsime yerleştiriyorum. Bakın, bütün tatlımız hazır. Şimdi önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kürdan batırarak içinin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. otuz beş kırk dakikada pişiyor. Bunu söylemek istiyorum. kırk dakikada tatlımız çok güzel pişti. Bu bakın, çatlak kısımlarına bir tane kürdan batırdığınızda temiz çıkıyor ise tamam demektir. Artık ilk sıcağının çıkması için beş dakika bekletiyorum ve beş dakika sonunda soğutmuş olduğum soğuk çikolatalı şerbeti her bir tatlının üzerine gelecek şekilde koyuyorum. Bütün şerbeti üzerine koyduktan sonra şerbetini çekip tamamen soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. Şimdi bu aşamada süslemesini yapabilirsiniz veya şerbetini çektikten sonra da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Fındık, fıstık, Hindistan cevizi ne ile süslemek istiyorsanız onun ile üzerini süsleyebilirsiniz.
Tatlılarımızı bu şekilde hazırladık. Şerbetini çekip dinlendirdikten sonra da servis yapıyoruz. Tatlımız şerbetini çekti. Gördüğünüz gibi ayrı bir tepsiye aldım. Hazırlamış olduğumuz tatlımızdan otuz beş kırk adet çıkıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Şöyle bir tepsiye aldım. Şerbetini çekti. Tam kıvamda nefis bir çikolata pare tatlısı oldu. Şu an tepsinin tabanında hafif şerbeti var fakat bu dinlendikçe şerbetini çekiyor. Ne kadar güzel dinlenirse de o kadar güzel lezzeti oturuyor. Harika bir tatlı oluyor. Şöyle sizler için küçük bir doku testi yapmak istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Bugün sizlerle birlikte çikolata pare tatlısı hazırladık. Lezzetli, güzel ve pratik bir tatlı. Şerbetli tatlı sevenler ve çikolata sevenler bu tatlı tarifini mutlaka denemeli. Ağzınızda eriyen güzel bir tatlı oldu. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.